Rapper out. Like, I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro, they're done with.
Hepinize selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne haber dostlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Yani sizlere 3-4 aydır içerik üretemiyordum. Bunun sebebi işlerimden kaynaklı yoğun olmam, yani YouTube'a içerik üretmeye vakit bulamamamdı. Ama bugün efsane bomba bir videoyla karşınızdayım. Bu 3-4 aylık süreci telafi edeceğim. Bu içerik üretmediğim süreçte kanalıma abone olanlar, ailemize katılanlar olmuş. Ne bileyim işte videolarımı beğenenler, yorum yapanlar olmuş. Videoların devamının gelmesini isteyenler olmuş. Destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Ailemiz büyümeye devam etmiş. Sizlerin de canını çok sıkmadan videonun konusuna geçmek istiyorum. Hatta direkt videoya başlayayım. Dostlar zaten videonun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bilgisayara VPN nasıl kurulur, Windows 11'de VPN nasıl kurulur, VPN nasıl indirilir veya atıyorum işte VPN'e nasıl bağlanılır. VPN erişim engeli gelen sitelere bağlanmak için kullanılan bir yöntem veya atıyorum erişim engeli gelen oyunlar da olabilir. Ne bileyim işte Roblox, bir ara Instagram'a erişim engeli gelmişti fakat sonradan açıldı. Onun gibi birçok şey için kullanılan bir şey bu VPN. Veya erişim engeli gelen siteler, bunlar oyun olabilir, farklı şeyler olabilir falan. Bunlara yabancı bir sunucudan, yabancı bir ülkenin sunucusundan bağlanmamız ya zaten birçoğunuz biliyor, açıklamaya bile gerek yok. Neyse dostlar, çok uzatıp da boş muhabbet yapmadan videoya geçeyim direkt ben. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir video olur veya beğenip beğenmediğiniz bir kısım olur. Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonuçta bu kanalı sizin fikirlerinize göre şekillendiriyorum. Çok uzattım dostlar. Videoya geçiyorum. Dostlar ilk adım olarak yapmamız gereken herhangi bir tarayıcıya girmek. Dostlar ben Google Chrome kullanıyorum. Siz isterseniz Yandex vesaire de kullanabilirsiniz. İşte ne bileyim Microsoft Edge falan. Bu hiç önemli değil. İsterseniz size link de bırakabilirim. Açıklamalar ve yorumlar kısmında başa sabitlerim. Bir uygulama indireceğiz dostlar bu VPN'i kurmak için. Tamamen ücretsiz, tamamen güvenilir bir uygulama Proton VPN. Bu arada hiçbir şekilde videoda sponsorluk yoktur, haberiniz olsun. Dostlar girdiniz ya, bakın burada buralar reklam, ücretli sponsorlu reklam. Şunu indireceksiniz dostlar. protonvpn.com. Ben de zaten sizlerle beraber indireceğim. Sizlere doğru yönlendirmek için. Sizlerle sıfırdan kuracağım. Geldik ya dostlar. Sitede en üstte bakın şurada indirme diye bir şey var. Buradan Windows için seçeceğiz. Eğer siz Mac kullanıyorsunuz veya yani Linux kullanıyorsanız bunlardan diğerlerini de seçebilirsiniz. Windows'u seçtim ben dostlar, Windows kullanıcısı olduğum için. Bu arada biz ücretsiz olanı indireceğiz. Ücretsiz olan da zaten 11 tane ülkenin sunucusuna bağlanabiliyorsunuz. Ben ücretsiz bir şekilde kurulumunu yine göstereceğim. Buradan Proton VPN'i indirin diyorsunuz.
Proton VPN'i indirin dediğinizde şöyle sağ üstte indirmeye başlıyor. Proton VPN işte exe dosyası. 80 MB'lık bir dosya. Bunun inmesini bekliyoruz. Siz de tabii ki bu sırada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Proton VPN'in inmesini bekliyorum dostlar. Birçok video izledim ama çoğu kişi yani yanlış bir VPN bağlantısı kurmayı göstermiş. VPN Book diye bir siteden kurulumu göstermiş ama kendim de test ettim. Yani çalışmıyor VPN Box sitesi. Ben size bugün doğru bir şekilde nasıl VPN'e bağlanacağınızı göstereceğim. Tamamen ücretsiz, basit bir şekilde halledeceğiz bunu. İnmesini bekliyorum. İndikten sonra kurulum işlemine geçeceğiz beraber. Dostlar, dosyamız indikten sonra şöyle sağ üstte gelir zaten. Buna tıklıyoruz. Siyah ekran vardır. Ben de şu an yani size siyah ekran olarak görünmüştür. Bir şey gelecek. Ona evet deyin ve önünüze böyle bir şey gelecek. Buradan kurulum süresince kurulacak değil. Türkçe. Tıkladıktan sonra kurulum işlemine geçeceğiz beraber. Önünüze böyle bir şey gelecek. Buradan sonraki deyin. Bu ikisi tikli değilse tikleyin ve tekrardan sonraki deyin dostlar. Ve kur diyorsunuz. Kurulum işlemini yaptıktan sonra içinde de bir kurulum daha yapacağız sizlerle beraber. İşte o VPN Book denen bir tane site var. Diğer videolarda genelde çoğu YouTuber'lar falan onu göstermiş, içerik üreticileri. O dostlar bir kere bağlanırsınız. Bunda istediğiniz gibi gir çık yaparsınız sürekli uygulamadan yani. Onda sürekli uğraşacaksınız. Bunda bir kere kurduktan sonra bir daha uğraşma işlemi yok. Dostlar bir de bu Proton VPN'in bir driver'ı var. Onun da inmesini bekliyoruz. Dostlar bu Proton VPN uygulamasının driver'ı da yüklendi. Zaten masa üstüne de geldi. Şimdi kurulum işlemine geçeceğiz. Burada kullanıcı adı, parola vesaire diyor ama benim bir hesabım yok. Sizin de hesabınız yok tabii ki. Buradan hesap aç'a tıkladığımızda bizi bu Proton VPN'in sitesine yönlendirecek. Biraz bekletiyor. Burada ücretli versiyonu var. Tabii ki biz ücretsizini yapacağız. Zaten ücretli versiyonunda bir yıllığı işte 5 euroymuş. Para vermeye ne gerek var? Burada işte ödeme yöntemleri falan var. Dostlar bu geldi ya. Bakın sağ altta ya da ücretsiz hesap açın diye bir şey var. Dostlar bu ücretsiz hesap açına tıklıyoruz ve VPN Free ile ilerle diyoruz. Dedikten sonra dostlar önümüze tekrardan böyle bir yer gelecek. Buraya kullanmak istediğimiz e-posta adresini gireceğiz beraber. Dostlar mail hesabımızı girdikten sonra hesabınız oluşturuluyor diye bir şey gelecek. Buradan bir parola verecek size. İsterseniz kendi parolanızı oluşturabilirsiniz. İsterseniz uygulamanın belirlediği parolayı kullanabilirsiniz. Ben bu parolayı kullanmayı sürdür diyeceğim ve buradan devam edeceğim.
Kendim parola oluşturmaya hiç uğraşamam. Proton VPN indir diye bir şey gelecek karşınıza. Biz zaten indirdik. Buradan kapat diyeceksiniz. Dostlar, kullanıcı girişimizi yaptıktan sonra, kullanıcı hesabımızı oluşturduktan sonra e-mail adresimize bir doğrulama işlemi gelecek. Benim e-mailim telefonumda, o yüzden telefonumdan doğruladım. Oradan verify email adres dedikten sonra uygulamayı kullanabileceksiniz. Ben de sizlerle birlikte şimdi beraber geçiş yapacağım. Siz de bu işlemi yapın. Eğer bilgisayarınızdaysa mailiniz, bilgisayarınızdan mail adresinizi yine doğrulayabilirsiniz. Uygulamada size ait olduğunuza dair yani bir kanıt istiyor. O yüzden oradan onu yapmak zorundasınız. Mail adresini doğruladıktan sonra giriş işlemine geçeceğiz dostlar. Uygulamaya tıkladık. Açılmasını bekliyorum dostlar. Bu arada kullanıcı adımı değiştirmedim ben. Siz de eğer değişiklik yapmadıysanız kayıt olduğunuz mail adresi kullanıcı adınız bu uygulamada, haberiniz olsun. Sonra giriş yapmak için önünüze böyle bir ekran gelecek dostlar. Buraya mail adresinizi girin ve şifrenizi girin, oturum aç deyin. Dostlar, girdikten sonra önünüze böyle bir yer gelecek.
Ben şimdi öyle yaptım.
Artık dünyanın her yerine ücretsiz bir şekilde bağlanabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde hem de bunu yaptık. Tabii ki hızlı bağlantı için premium da alabilirsiniz ama gereksiz bir şey. Hızlı bağlan deyip herhangi bir yere bağlanabilirsiniz. Örneğin Hollanda'ya bağlandı şu an ücretsiz bir şekilde. Tabii ki VPN'den ne zaman çıkmak isterseniz bağlantıyı kes diyebilirsiniz veya işte atıyorum sunucuyu değiştirmek istiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Oturumu isterseniz, kapatmak isterseniz bu 3 çizgiden oturumu kapat diyebilirsiniz. Veya işte VPN arkada kalsın diyorsanız şu kısa çizgiden hemen arka plana atıp devam edebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde VPN'imizi kurduk. Hiçbir şekilde IP'miz, adresimiz falan hiçbir şeyimiz görükmüyor. İstediğiniz her siteye hızlı bir şekilde girebilirsiniz. İşte burada erişim engeli gelmiş bütün sitelere vesaire girebilirsiniz. İşte sunucu değiştirmek istiyorsanız böyle arda arda işte onun dakikası var. Bir dakika sonra değiştirebilirsiniz vesaire. Onun dışında diyeceklerim bu kadar dostlar. Sizlere faydalı bir video çıkarttım. Umarım işinize yaramıştır. Umarım siz de ücretsiz bir şekilde, bedava bir şekilde kurmuş olmuşsunuzdur bilgisayarınıza. Yani çok basit bir şekilde anlattım. Yine anlamadığınız bir kısım olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Sizler için bu videoda emek harcadım. Siz de kanalıma abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz de yine sevinirim. Sizce bir sonraki videonun konusu ne olsun yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.